Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün e, geçen bölümde hatırlarsanız, hatırladığınız gibi dışarıda maden arayacağız. Mağara arayacağız. E,
Kendimiz yaptığımız zaman çok uzun sürüyor. Dışarıdan direkt bul- bulmamız daha iyi olur.
aynen. Bugün o yüzden yani
Ben şurada bir tane görüyorum. Gel bir tane görüyorum şurada.
neredesin tam olarak? Ben senin nerede olduğunu göremiyorum.
Ee, bak evin yanına gel, alayım seni oradan.
Bir nevi keşif gibi bir şey arkadaşlar yani bu bölüm. Dışarıda gezeceğiz. Mağaralar falan gezeceğiz. Seni gördüm ben. Gitme dur.
Tamam gel.
Biraz fazla elmasımız olsaydı şey yapacak. Bu elmas malzemelere geçeceğiz artık da. Nerede?
Burada. Yok burası <laughs> maden değilmiş. Uzaktan maden gibi gözüktü.
Neyse hadi. Burada fazla maden olmaz zaten. Şuralara falan gezelim.
Yalnız bende kılıç kazma hepsi kırıldı ya.
Ya yaparız ya. Şu, burada at, eşek falan bol. Bunları alırız. Sakın öldürme, tamam mı? Mağaraya falan girersek eğer bulabilirsek. Oo gel buldum galiba. Gel abi maden buldum gel.
Geldim. Bakalım. Aynen aynen ama bak şey almamız lazım. Eve gidip bloklar falan şey yapalım.
Bende var.
Kazmak var mı sende?
Bende var. Ben kazma yapacak malzeme bile var bende.
Güzel bulduk. Bak şuraları al.
O suyu kapat.
Al şunları.
Kapat şunu. Ha.
Şunu al.
Güzel. Demirleri falan hep yanıma aldım. Pişmiş ve pişmemiş olanları. Ee, piş Eğer yetmezse hemen pişirir. Yeni kazma yaparız.
Sen bana kazma yapsana şimdi.
Tamam yapayım. İki tane kazmam vardı. İkisini kırmayı nasıl başardım? Ben onu çok merak ediyorum.
E çalışıyoruz da.
Oo yok şey. Kömür kömürüm var mı?
Kömürüm. Ben hepsini sandığa koydum ya.
Ee, o zaman ne yapacağız? Buraya atacağız.
Sen bana birkaç tane blok ver, ben gideyim eve gelim hemen.
Ee, bana da biraz blok getir abi. Tamam. Al. Ben senin kazmanı yapacağım. Ben de duracak şimdi.
Dur şuraya merdiven şeklinde yapayım da çıkmamız rahat olsun.
Çıkarız ya, suya atarız. Tırman tırman çıkarız da sen, sen daha iyi bilirsin. Ben bunları burada bırakıyorum. Sen gelince alırsın. Abi. Olmaz bana.
Sıkıntı yok.
Ben madene başlıyorum abi. Sen istediğin zaman girebilirsin. Ee, beklemeliyim şimdi, ben video çekiyorum ya. Şey olmasın. Umarım büyük bir mağaradır. Gerçekten çok büyük bir mağara diye umuyorum. Şu an öyle gözüküyor. Güzel bölüm çıkacak.
Biz yaparız da güzel olmaz mı?
Ha bu arada ben çalışma masasıyla ocağı oraya bıraktım. Ee, orada piştiği zaman sen kendine yeni kazma yaparsın. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi elimdeki kazmayı sana vermeyeyim. Benim de kırılmak üzere. Oo. Hop. Tamam. İlk kilimizi aldık.
Elimde kaz Sen de şimdilik bana bir kazmanı versene. Böyle çok uzun sürüyor. İki dakikalık kırayım şunları.
Ben madene indim ya. O creeper.
Yukarı çıkmak böyle sıkıntılı oluyor.
Oho, patlayın. Patlayın oğlum. Patla patla. Patla patla patla. Oo. Daha çok sıkıntı çekeceğiz biz mağarada. Öl daha. Canım gitti ya. Su gibi eridi canım.
Creeper mı patladı az önce?
üç tane creeper patlattım. Yalnız dikkat et, bayağı şey olabilir. Oyun modu neydi? Kolayda bir de. Oha ya oha.
Tamam ben merdiveni yaptım.
Bu kuzen çabuk gel. Bunlar beni yer burada. Adamın elinde kürek var. Oo öldüm ben, öldüm ben. Oo ben araya kıstırdılar. Çabuk gel.
Önce bir evin yolunu bulayım bekle.
Sakın dalma vallahi. Paramparça ederler. Umarım yolu hatırlıyorumdur. Şimdi yemek sıkıntımız şu anda yok ama ileride başlayacak.
At keseriz ya sıkıntı yok.
Öbür bölümde bir tarla yapalım.
Sen hangi ara çıktın?
Öldüm ben.
Ha.
Ben dalacağım şimdi yine mi? Alacağım orayı ya. Öbür bölüme bir tarla yapalım abi. Şimdiden konuşalım onu. Hangi tarla bizim için daha verimli olur acaba da mağara nereye gitti aga?
Tarlayı kendimiz yaparız. Toprak alırız.
Yok zaten hazır yerler var da. Neyden yapacağız şeyi? Az soru. Buğday mı patates mi? Köy bulsak aslında iyi olur.
Buğday, patates.
Köy.
İkisini de yaparız.
Köy bulsak yağmalasak iyi olur aslında. Neyle sen?
Yatağa geldi, yatalım istiyorsan. Çubuk var mı sende?
Çubuk var bende de bunlar ben dışarıda kaldım. Bunlar beni yiyecek.
Ben çubuk yok. Hiçbir yerde çubuk bulamıyorum. Sandıklarda yok.
Tahtadan yap orada.
Tam onun için çubuk gerekmiyor muydu?
O değil de bizim bütün madenler falan şeyde kaldı. Ya da neyse. Bu bölüm yeteri kadar heyecan yaşadık bence. Lan niye vurmadı bu?
Gel gel uyuyalım hemen.
Ee, şey yapalım ya. Uyuyalım da mağaraya artık gitmeyelim. Şu buraya güzel.
Kapının içinden geçtin az önce. He.
Aynen olabilir. Bu şey yapalım. Ee, bir köprü şey düzenlemeye çalışalım. Ne diyorsun? Aklında bir plan var mı senin?
Ayarlarım, merak etme.
Yani şey yapalım. Artık şeye gitmeyelim. E, madene gitmeyelim. Biraz zor oldu. Video dışında falan hallederiz biz onları. Ee, köp Aynen güzel bir köprü falan aklında bir şey var mı?
Buradan oraya köprü mü diyorsun?
Benim aklımda pek bir şey yok aslında.
Tamam yap- yaparım ben, sorun değil.
Anam düşeceğiz. Abi buraya buraya da köprü ne bileyim bu kadar küçük yere köprü yapılmaz ki.
Tamam, kurtar. Sen nereden nereye diyorsun? Az önceki bulduğumuz yer mi yoksa yanımızdaki mi?
Yok yok bizim evimizden. Biraz odun alayım. Birazını
Bir dakika o zaman.
yapalım. Nasıldı şey? Bu değil aga. Böyle miydi? Böyleydi. Ne? Çok yap.
Bak tamam, yapıldı köprü.
Yaptın mı köprüyü?
Al.
Ya ben bahsettiğim böyle bir şey değil.
Biliyorum biliyorum. Şimdilik bunu idare edelim, yaparız.
Yani desenli bir şey yani güzel bir, bir şey yapalım. Build falan yapalım güzel.
Şimdilik idare edelim diyorum. Sorun yok.
Şey nasıl yapılıyordur benim öyle bir aklımda plan vardı. Nerede o kamp ateşi? Bu kömür gerekiyor.
Sen de bakayım şu kömürü. Aga kaç tane yapabilirsin? Ya da neyse ya, öbür bölümlere saklayalım onu. Öbür bölümlerde falan yaparız. Evet. Umarım güzel bir şeyler çıkartabiliriz.
Ya kırma kırma. Şimdilik dursun böyle. Ben onları ayarlarım.
Ya sen ayarlayacaksın da oğlum ben neyim burada? Ben de bir şeyler düşünüyorum burada.
Sen işte maden işlerine bakıyorsun, ben dekorasyona.
Dekorasyonu da biliyoruz kardeş yani. Ne demeye çalışıyorsun sen bana?
Evet, bu binayı sen yaptın.
O binayı sen yaptın.
Evet.
Fikir benim, fikir benim altımdan çıktı, ona eyvallah. Alttan dokundu. Tek mi? İnşallah şunun üstüne koyabiliyoruzdur. Yok ya. Balta varsa balta atsana bana sandıklardan falan.
Bir, önce bir çubuk yapacağım bir dakika.
Çubuk var bende.
Ben kendim yapıyorum. Bir şey olmaz.
Bana bir balta ver.
Yapayım da bekle bir.
Çubukları at da balta yapayım.
Ne?
Çubukları at da balta yapayım kendime.
Kazma mı balta mı?
Balta balta.
Ben kazma yapacağım bekle.
Ya bana lazım bana.
Al.
Allah Allah. Siz de görün. Evet. Videonun sesini kapatma gibi bir seçeneğim olsaydı keşke. Aman Allah'ım. Allah. Kılıcı da hiç sevmem aslında ama. Yaptık bir ya.
Yakışmaz buraya. Bırak bırak, ben videodan sonra ben düzenleyeceğim orayı.
Ya videodan sonra dinlemenin ne anlamı kaldı ki?
Video içinde başka şeyler yapalım.
Ya şimdilik idare etsin bizi. Yoldayken şey olmasın. Bu nasıl bir boyuttur ya Rabbim ya Resulallah. Nasıl çıkacağız biz buradan?
Üzerine zıpla abicim.
Z- zıplayacağım demiyorum. Bir içeri girdikten sonra diyor.
Benim sana anlatmaya çalıştığım şey şu. Ee, emaneten bizi düşürmeyecek sağlam bir şekilde bir şeyler yapalım.
Evet ve öldüm.
Yani şöyle bak gel. Şöyle bir şey yapalım, bizi korusun. Öbür bölümlerde zaten şey yaparız.
Bekle.
Anladın mı?
Çık.
Tamam. Ben demeye çalıştığım şey bu. Bu, bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm başka bir şey kalmadı herhalde. Ee, neyse.
Bu bölümde madene inmiş olduk. E, biraz kendimizi toparladık.
Aynen. Ee, videoyu bitirmeden önce şunu yapayım ben hemen. Şu gideyim. Şu, hani ölmüştük ya, madene girmiştim ben, e, crafting çalışma masası ve fırın koymuştum.
Tamam.
Ben onları bulup geleyim. Onları alayım, videoyu bitirelim o zaman. O öyle. dokuz. Evet arkadaşlar.
Gel şunları en baştan yapalım o zaman.
Vid-, video yanlışlıkla dondu büyük ihtimalle. Ee, ne, tam olarak nerede donduğunu hatırlamıyorum. Ama çok bir şey kaybetmemişsinizdir. Ben büyük ihtimalle elim kısa yola çarptı. Büyük ihtimal kısa yola çarpmıştı zaten az önce. Bak. Ee, lan beynim Allah bullak oldu ya.
Tamam. Devam.
Burada da varmış bak. Az önceki girdiğimiz mağaraya gidip çalışma masasıyla aldıktan sonra bunu alamazsın.
Bizim
Onu alamazsın.
alıyorum.
Onu aldıktan sonra videoyu bitireceğiz arkadaşlar.
O sol tarafta kaldı, gel.
O tarafta kalmadı. Onun içinde bizim otuz tane demir vardı. Onu almazsam benim burada de, neredeydi la?
Sana diyorum ya sol tarafta kaldı, gel. Ben seni götüreyim oraya.
Ya bunlar vardı ya. Sen bir yere götürmüştün beni. Şurada.
Tamam gel. Sol çapraz o taraftan git.
Tamam tamam. Hatırladım hatırladım tamam. Umarım bulurum. Bu ağaç niye havada kalmış lan böyle? Lan. Wow.
Ne?
Ya vurma. Nerede kalmıştı o? Nerede kaldı?
İleride az kaldı.
Kendi bulduğum yeri hatırlamıyorum ya.
Aşağıya düştüm.
O kadar bloğum var, çık işte.
Bakayım burası değil.
Kaybettik.
Eşek şurada olduğuna göre şu tarafta bir yerde diye.
Bak burada da maden varmış. İşaretlemeyi unutmayak.
Halledilir o ya. Benim o benim şeyleri almam gerek yalnız. Çıldırırım ben yoksa.
Belki de karşı, karşı tarafa bakayım ben, sen de bu tarafa bak. İşaret koymazsak böyle olur.
Tamam da bu, bu tarafta olduğuna eminim yani, öyle diyeyim.
Blok varsa yukarı çık bak istiyorsan.
Ya uzak miyop olan bir insan yukarı çıkmak denir mi ya? Da galiba buldum sanki burası. Buldum buldum. Senin yaptığın yoldan o kadar belli ki aşağı inilmiyor. Nasıl bir yol ya? Aha düştük. Tamam buldum. Güzel. Alırım, hiç affetmem, hepsini alırım. Sen niye ışınlanıyorsun?
Geldim yanına.
Buradan çıkmaz zaten bin bir dert olacak. Kal burada.
Lan mis gibi yol işte. Neyin kafasını yaşıyorsun?
Ya yok zaten çıkmaz bin bir dert buradan bile seninle birlikte o.
Sen niye kırdın bu blokları? Lan ne yapıyorsun?
Çık çıkamıyorum dışarı.
Ben kaldım burada. Tamam çık. Allah Allah.
Al.
Lan ne yapıyorsun? Bloklarımı ver.
Ben eve gidiyorum. Umarım yarı yolda.
Bloklarımı kırmış bir de ya.
Tamam da videoda görürsün. Giremiyorum. Çık, Allah Allah. Ne yapmamı bekliyordun ki? Enderman var sol tarafta, beni görüyorsan sakın yani çıktırmadan gel.
Burada yol var. Sen bu yolu görmüyorsun öyle mi? Yo, ben gayet rahat inilip çıkılıyor. Şu an yapıyorum ama.
Ya sen çıkarken yapar yap çıkarken sıkıntı olmuyor da. Neyse sen gel dur da ben şuraya kapıyı koyup videoyu bitireceğim ya.
Hiç oraya kadar yürüyemem. Bir dakika.
Senin var ya moderatörlüğünü alacağım arkadaş. Zırt pırt ışınlanmak olmuyor. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Allah'a emanet olun.